Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte değişik bir moda bakacağız arkadaşlar. Yani modun ismi yok ya. İsmi biz koyacağız. Biraz ses kısayım. Neyse. Ha. Arkadaşlar biz şey yap dedik. Stilimiz gözükmüyor ya. Bir şey denemiştik. Ve bu stil gözüküyor. Yani bunu nasıl yaptık? Buradan artı dedik. Şimdi buradan çıktı ya arkadaşlar. Erkek veya kız. Buradan geliyorsunuz. Buradan bunu değiştiriyorsunuz mesela. Mesela geliyorsunuz. Boyunu değiştiriyorsunuz. Veya kalınlaştırıyorsunuz. Böyle büyütebiliyorsunuz. Değişik bir şey. Bunu sileyim. Neyse arkadaşlar, ben böyle bir şey yapmıştım ama atkı yüzünden gözükmedi. Sırf bir saniye. Ben buna niye bastım? Sırf şu atkı ve saç. Neyse biz siteye geri dönelim. Aslında kimse yok. Bizi bir köye attı. Köyün yanında doğmuş. Ne güzel. Hadi videoya geçelim. Basamıyorum da. Geldim arkadaşlar ve kendime bir güçlü bir kılıç yaptım. Böyle süper bir şey. 14 vuruyor. 14 3. Neyse arkadaşlar, bu çok sinir bozucu bir şey. Yani goril neciydi ya? Adını unuttum. Şundan işte. Daha güçlü bir şey. Vuruyorum vuruyorum bununla 2 saat ölmüyor. Bir de etrafta çıkıyorlar. Yani domuz, ineğin falan şeklini almıyorlar. Koyuyorum. Öyle bir şey. Vurunca saldırıyorlar. Tabii ki de. Öyle. Blok canlanmış. Zaten iki delik bir şey var. Belki başka bir modda da bakabiliriz. Açıklamaya linkini bırakmıyorum. Çünkü link bırakmayı bilmiyorum. Bu da arkadaşlar ha goril. Arkadaşlar normal goril var tabii ki de. Yerini almıyor. Yok. Ha. Goril.
Goril. Sizi yan yana koyalım. Hadi dövüşün. Arkadaşlar bu arada bunlar aynı da canlarını bilmiyorum. Bu arada bunu öldürünce bir şey geliyor. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Elmas zırhı böyle yapmışlar. Ama burada niye ise elmas var. Niye? Neyse. Arkadaşlar bunu kesince şey veriyor. Bir saniye. Bundan veriyor ve çiçek veriyor. Normalde gibi. Neyse. O köyün iki korlar. Neyse şunu da keselim. Gel bakayım bu çiçek mi? Ucunu aç. Gel gel ucunu aç. Gel. Ucunu aç. İkicik şey çıktı. 10 tane yeter. Arkadaşlar ben denedim. Unuttum lan. Neyse. Bakın gelin. Şahit olun. Zırh olmuyor. Zırh olmuyor elmastan yahu. Kask yapalım, pantolon. Olmuyor. Bir saniye. Kılıç oluyor mu? Sopa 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 sopa. Sopa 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 sopa. Oo! Kılıç oluyor. Bir saniye. Bak bunu ben biliyorum. Neyse bakayım mı? Ben buraya niye bakayım? Ay sesim gitti yahu. Neyse bakayım. Burada yok. Bunda var. Bir saniye. Şuradan bir çubuk ver bana. Ne? Şu oluyor mu? Oluyor. Enç basılıyor mu? Bilmiyorum. Keşke blok olsaydı. Bunların bloğu var ama ya. Bunların bloğu var. Arkadaşlar bu arada şöyle ikicik şey geliyor. Bu şey. Modun şeyi bunlarda. İkicik şey geliyor zaten. Artı ekleniyor. İkicik bir şey. Ama bunlar kılıç yapılıyor ama blok yapılmıyor. Niye? 10 vuruyor. Evet, buna enç basılabiliyor mu? Hemen bakalım. Neye basalım? Kırılmazlık. Ayaslıymış. Kıryaslıymış. Urs alalım. Bir basılırsa var ya. Ben buna neler yaparım.
%99 basılmıyor. Evet. Bir de büyü masasıyla bakalım. Yani aklınızda kalmasın. Modla gelenlere basılmıyor. Basılsa. Evet bakın. Bakın yok. Hiçbir şey yok. Zaten 10 vuruyor yani. Şu goril nereye çıkıyor ki? Hayatta kalmada bulursak küçük geçeriz. Bir şey mi veriyor? Yok. Ama arkadaşlar güzel mod ya. Tek sinir bozucu şey şunlar. Bir saniye sesi açayım, benim sesim gelmeyecek ama. Sesi de çıkıyor ama ha. Vurunca taktık. Neyse ben bir size göstereyim. Geldim arkadaşlar ve şimdi buna bir koyacak, o da bize koyacak. Evet. Ha, barışçıdayız arkadaşlar, ben barışçıdan alıp geliyorum. Arkadaşlar barışçıdan aldım. Şimdi bunu kafasına bir geliştirelim bakalım. Evet goril. 2 atıyor. Kalkalım bile yok. Şimdi bununla kapışacağız. Git. Git. Buydu. Peki bu canavarlar saldırıyor mu? Bak ben buna sinirlendim. Benden geliyor ya. Evet. Arkadaşlar normal gorilin de sesi aynı yani. Açmama gerek yok. Açayım. Oyunu da uçuruyor. Tamam. Ben böyle. Oo, 14 buradan kılıcı alalım lan. Ben bunu keseceğim. Oy bizi. Neyse. Ben bir yaratıcı olayım da. Arkadaşlar niyeyse bu yavaş yürümüyor. Hayvanat. Ya bir gorili öldürmek bu kadar mı zor ya? Başınıza bir kesiyor adama. Gel lan buraya. Ne oldu? Neyse. Of bayağı doldu ha. Buna kazma kürek yap deneyelim. Çubuğumuz da var.
Yapmıyor. Au! Kesin şey veriyordur. Aa, bakın arkadaşlar, bunu veriyor. Yani bu ama güzel, yaratıcı gibi le. Bir aşağıya. Aha, can da gidiyor. Taş geliyor. Gelmiyor tabii. Yani desteğiniz olsa bile taş asla gelmez. O toprakları gibi bakın nasıl kırıyor. Elim geriye gidiyor böyle. Normalde böyle. Ama bu geriye gidiyor. Of be, ben bunu sabaha kadar kırarım ha. Kürek, kılıçta da aynı arkadaşlar. Yani hiçbir şey değişmiyor. Bunu bir tek gorilden mi buluyoruz onu bilmiyorum. Sanırım. Şimdi elmas madenini alsak. Hayatta kalmayayım. Geri geldim arkadaşlar, yaratıcıyım. Elmas. Sanırım bir tek gorilden çıkıyor. Ama kılıca bayıldım, 10 vuruyor ya. Netherite 8 vuruyor, biliyor musun? 8. Of, bu kılıçtan yapacağım böyle. Kırılıyor mu acaba? Deneyelim mi? Evet, kırılıyor ama kaç tane var göstermiyor ki. Ona tak demeyi de kaç vurduğunu göster bize. Yanında biri olacak. Kaç vurduğunu öğreneceğiz. Oo, acıtmaya başladın artık. Dur. Dur. Oğlum. Dur. Arkadaşlar bunlar çapa mapa her şey yapılıyor. Ama aklıma gelen bir şey var. Bunlar kesin olmuyordur ama. Arkadaşlar bu da aynı şey. Ya işte. Aynı hızlı kırıyor. Yani bunlar ister toprak, ister balta. Lan balta diyorum, ister odun, ister cakı. Uy, bakın taşlar. Ha, aynı kırıyormuş lan.
Yani çok hızlı kırıyorsunuz. Hemen çek. Yok. Çektiğiniz an gidiyor. Peki bu saniye bittiğinde ne olacak? Kesin baştan başlayacak. Böyle tıkır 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 tıkır. Bu arada ben bir tane mod alıp geliyorum. Elmas zırh modu. Aslında. Ama elmas zırh yapılmıyor elmas. Elmas bulandandır, ondandır, bundandır. Her yöntemi denedim aklınıza gelen ama olmuyor. Niye olmuyorsun? Hayır. Kaç vuruyor la bu? Ya bu ne ya, kılıç 5 vuruyor. Arkadaşlar bunun canı da bitmiyor zaten ama bayağı kullanmış ya. Ben bununla önüme gelene vurarım. Ha, nereden geldi? Ha. Elmastan elmas kılıç, elmas kürek falan yapılıyor. Ama elmas zırh yapılmıyor. Niye? Ay oyun donmamış, oyun donmamış. Çok buraya. Neyse, zaten uzun oldu. Ben o modu alıp gidiyorum. Geri geldim arkadaşlar. Modu aldım. Ve bir süre şaka şaka ya. Buradan ne yapıyoruz? Cıbın alıyoruz. Nerede o? Cıbın. Buradan bundan bir tane. Bir bundan. Dur şey almadık. Veya gidiyoruz şuradan. Bu ikisini alıyoruz. Ve bunu alıyoruz. Bunları bir tıkınayım mı? Tıkınayım. Neyse. Arkadaşlar nasıl yapıyorsanız yapın yani. Böyle aynı kılıç. Kazmadır. Ve ben size bir şey göstereceğim.
Şu arkadaşlar, bu 8 vuruyor ve canı gitmiyor. Bu modun sıkıntısı tek bu. Mesela bunun canı gidiyor ya. Yani süresi azalıyor. Bunlar azalmıyor. Öyle bir güzel mi, güzelliği mi, kötülüğü mü? Öyle bir şey var. İyi mi kötü mü bilmiyorum ama bir tane kılıç yaptınız mı? Yani hiç canı gitmiyor. Hep 8 vuran bir kılıç. Yani zaten bakın. Netherite kılıcı bile 8 vuruyor. Yani 8 vuran kılıç da tak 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 tak. Yani vurabilecek bir en çok vurabilecek kılıç yapıyorsunuz zaten. Sonsuza kadar. Neyse, şimdi bunlar normal elma yani. Diğer elmanın yerine gelmiyor zaten. Bak. Şimdi yapacağım şeyi bakın. Zümrütünüz bulduğunuzda bir tek böyle değiş tokuş yapabiliyorsunuz değil mi? Ya kılıç yapıyorsunuz sonsuz. Ve geliyorsunuz buradan pat. Pat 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 pat. Ve buradan bunu alıyorsunuz, böyle koyuyorsunuz. Bunu koyuyorsunuz. Pıt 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 pıt. Ve karşıya bunlar çıkıyor karşınıza. Bakın. Ençli zümrüt elma, enç altın, ençli altın elma, ençli zümrüt elma. Ben bir Survivor'a gel çıkıp geliyorum işte.